Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerden iki kişilik Terraria'nın 3. bölümüyle karşınızdayız.
Evet arkadaşlar. Bugünkü bölüm normalde bu 4. bölüm olacaktı. Ama bizim 3. bölüm maalesef silindi. O yüzden bunu 3. bölüm yapacağız. 3. bölümde de zaten 15 dakikalık bir videoydu. Onunla da bir şey yapmamıştık zaten. Sadece evi yapmıştık. Evde de zaten bir şey yoktu. Şu evin içini bu şey yapmıştık. Wall'larla kaplamıştık işte. Başka bir şey yapmamıştık. Bugün bu videoda sizlerle madene ineceğiz. Zaten bakabilirsiniz eve. Bakın evi full.
Evet, şu mantardan da bir tane vardı ama ben aslında 3. bölümde iki tane yaptım. İki tane daha yaptım.
İşte onlar nasıl yaptıysa evet işte. Evet bu bölümde
Aa, göstereyim bak. Sadece şu. İzle beni bak. Şu bardakları Vineglass'tan yapıyorsun. Onu böyle alıyorsun. Bir yere koyuyorsun.
ya hadi işte.
Tamam. En bekle gösteriyorum ama bunu böyle kırıyorsun. Tiyal marşımı çıkıyor.
Ya hadi sen hadi. Üstündeki boş şeyleri koy chest'e. Chest'e koy boş şeyleri.
Boş boş şey yapıyorum ya. Megeç alalım, seni de alalım. Tahta işimize yarar. Alıyorum.
Ya boş olan şeyleri alma. Bırak.
Hı. Ne yapıyorsun? Savaş mı yapıyorsun ya?
Hadi şurada bir yerde galiba vardı kocaman bir yer. Torch mu yok çok ama neyse.
Hı.
Gel.
Geliyorum.
Ya da
Ya peşimde zombi var ya.
burada bir şey yok ki.
Neredesin? Hı.
Burada bir şey yok ki.
Ah be. La zombi. <laughs> Niçin rahat?
3. bölümde mi çekmiştik onu? Ben Ayberk'e verdim o benim bunu.
Hayır, ikinci bölüm. Ama şurada ne var? Gel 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 gel. Pis, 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 pis.
Ne pis pis.
Şuraya.
Bak. Star.
Gitti mi? Yok, aldım.
What? <laughs> Bedava dümdüz gidiyor.
Biz madene gidecektik.
Ben madene gitmeye gerek. Falan star. Aha zombi. Hadi ben kaçarım. Havada vuruyorlar ya.
Ya beni niye bıraktın bu manyakların arasına?
Bilmem.
Aa tamam, buradan aşağı mı gidelim? Burası nasıl bir yer?
Allah bilir.
Al işte, burada da hiçbir şey yok.
Ah be, kurtuldum. Aha.
Gel bak şuradan aşağı gidelim. Ana pirana. <gasps> Canıma bak. Bekle.
Boğulacaksın orada. Ben de biraz içeyim.
İmdat, ölüyorum, ölüyorum, imdat. İmdat, ölüyorum lan. Oh. Oh.
Hadi gel.
Oksijen kokuş. Gel.
Ben aşağı gitmem, orada zombi var.
Yemez seni. Ya da yer.
Yer.
Hani burada hiçbir şey yok muymuş?
Oha, ne var lan burada? Bu ne oğlum? Zombi geliyor.
Ne? Ha, şu çok iğrenç bir şey ya.
İki tane.
Nereye dersen?
Ölüyorum. Oh.
Ay ben senin.
Niçin bitiyorsun?
Torçu bir yere koyamıyorum ha.
Ay bit.
Öleceğim lan.
Hele hele ben.
Tamam işte seni diyorum.
175 canım var.
%75.
Jungle Slime beni öldürecek. Tattar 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 tat. Gel lan buraya. Sen beni mi öldürmeye çalışıyorsun?
Zeki. Öyle.
Anam. Benim bu.
Bir şey beceremedik ya. Arkadaşlar aslında biz benim al işte kırdım. Aslında biz benim telefondan çekecektik videoyu. Aa, ben de ölüyorum. Ama
Kaç kaç ikimiz ölüyoruz.
bu yer Ayberk'in tabletinde olduğu için çekemedik. Maalesef. Maalesef.
Bap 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 bap.
Şey, bu serinin aslında ona Bu seriyi biz aslında çok uzun sürdürmek de istemiyoruz.
Dedi.
Seriyi 5 bölüm yapsak yeter ama 3 bölümde kalsın diyoruz.
Dedi. Ula.
İsterseniz bunun hilelisini indirip hani hilelisinin APK'sını atacağız size.
Bana takıldı bu bence.
3 bölümde de kalabilir aslında isterseniz. Bugünlük bir daha çekmeyeceğiz çünkü. Hilelisinin APK'sının ve kurulumunu size atabiliriz. Ay, gösterebiliriz. İsterseniz. Şemsiye çıktı.
Ya ama ya.
Aha, kurbağa.
Rak. Üstündekilerini kır. O ne?
Şunları al.
Lider. Lider.
Size vereceğiz APK'sını.
Ya.
Merak etmeyin. Videolar bugün ana geberiyorum. Bugün kaç video gelebilir? Bugün 2 tane video gelebilir arkadaşlar. Yok ya, gelemez. Bizim bunu size dediğimiz zaman 2 tane video gelmiş olacak. Bunlar aslında depo video. Hani bunları çekiyoruz, yüklemesi bayağı bir sorun olduğu için zaten.
Pirana. Ben pirana savaşçısıyım.
Peki o kurbağa değil mi?
Hayır, pirana öldürdüm az önce.
Ah, mağara anlayışımız bu. Ya ne yaptın?
<laughs>
O
La.
Pirana.
Abi. Ara seni. Jungle Bat beni öldürüyor.
Bet ne ya? Pirana yapma bunu, pirana.
Pirananın üstünden geçtim. La. Ha. Oha, 95 tane kupa. Ana bu ne ya? <laughs> Seni jungle slime'larla bıraktık.
Oha, uçtu.
Aha. Mağara dediğim budur ya.
Hadi girelim.
Tat tat tat.
Ya imdat.
<laughs> Ne oldu ne? Bana takıldı.
Aa, vermeseydim keşke sana onu. Gel.
Gidi. Kurtarırım. Neredesin ha? Ta aşağılara gitmiş bir de ya.
Ya ama ya.
Bak şunları alalım. Ya da çok ileriki bölümlerde zaten biz çek zaten. Eğer çekmemizi isterseniz zaten yorumlara bir yorum bile yazsa zaten. Bir yorum bakın. Yazsa çekeriz yani. O sıkıntı değil. O ileriki bölümlerde zaten şey yapacağız.
Bak. Bu ne?
Şu bir tane şey var.
Large Beetle. Large Beetle ne demek? Oh.
İngilizcem sıfır. Şu ileriki eğer çekmeye devam edersek ileriki bölümlerde size sizden şu bir tane şey var. Bir tane yaşlı dede var. Dedenin oraya gidip <laughs> dedenin old man, yaşlı adam. Yaşlı adamın yanına gidip orada bir tane kocaman bir tane iskelet var. İskelet boss. Boss'tan savaşıp şey gidiyorsunuz oraya. Oradan da şey çıkıyor zaten. Oradan açıyorsunuz elektrik devlerini.
Jungle Speed ne? Speed ne demek?
Ya niye geberdin? Neredeydi orası?
La
Kaç dakika oldu?
10 dakika. Biraz az. Neyse ben yerden gitmeyi tercih. Niçin arkadaşlar? Seed olmak için.
Bırak şu seedleri gözünü seveyim.
Ya o yanmamışım o şeyi ya. Bir daha da uğraşamam ya.
Bende ok var. Hocam. Hocam. Hocam.
Walter'la mı savaşıyorsun?
Ne Walter? Walter nedir? Nerededir? Bundan sonra bir tane arkadaşlar benim telefondan çekeceğiz. Bundan sonra bir tane video atacağım. O telefonda da maalesef ki bak hatırlatayım. Kendime de hatırlatayım. Bu üstümdeki her şeyi chest'e koyacağım ben. Koyduktan sonra ben o APK'sını vereceğim size, o hileli Terraria'nın hileli APK'sını ve kurulum videosunu çekeceğiz sizden. Çektikten sonra da ondan da şeyi yapabiliriz isterseniz. Ama bu map kalacak yani yine de.
Hı hı. Ben kaktüs alıyorum. Bana kaktüs lazım. Kaktüsten eşya yapılıyor biliyor musun? La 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 la. Kaktüsler alınmıyor. Mutluluk bağırılır. La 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 la. Evet arkadaşlar, niçin söyledim? Vallahi hep kafamda şu an o şarkının.
Ben gidiyorum oraya.
Ben kaktüs topluyorum. Ama arkadaşlar oyunu gerçekçi yapmaya çalışmış ama pek becerememişler. Nasıl dedim?
Aşağı düştüm ya. Sendeki şey olsa ben ne uçma.
Valla ben ne diyordum? Nereden gidiyorduk?
Sen ilerle. Git çok ilerle. Map'e bak. Yeni açılmış. Hani nereye kadar devam ediyor map? Oradan görürsün.
Ne yapıyorsun? La, bana niye vuruyorsun ya? Sana ne yaptım ben?
Ben yayla gideceğim. Oklayan. Oh, bu tek at.
La. Ya ne var ya, nefret ediyorum. Bam. Neyse, nefret etmeme gerek yok. Bir bombayla hallettim.
Oyunda başka ne var? Ben onları merak ediyorum.
Yok, bura değilmiş. Aha, kurbağa orada sıkıştı. Kurbağa, kurbağa sıkıştı. Oh yazık. Abicim yazık. Adam da güzel zıplayamıyor ki. Geldim sonunda. Aa, şu betlerden nefret ediyorum. Bet mi, bat mı? Ne diyorsun anlamıyorum abi.
Ya evet.
Aha.
Sus sus. Amacın ne? Bak şuradan aşağı atlamayı. Ya! Sana üstündeki şeyi bana versene. Uçma. Cem.
Biz ne yapacağız abi? Geziyoruz gidiyoruz.
Allah bilir.
Nasıl sıkıldım burada. Bir dakika şimdi.
Ya burada spawn point çekme de olsa ya. Ne kadar güzel olurdu ya. O ne? La.
Al işte. Ya bırak gel gezelim hadi. Gel geziyoruz hadi. Akşam akşam da geziliyor yani.
Bizim halimiz. La açılmıyor.
Keşke üstümdekilerini koysaydım. Ama bir şey yok ki çok. Bir dakika, kaç gold join'im var? 0. Öldüm ya.
La slime bana saldırıyor. La zombiler geliyor. La ne oluyor ya?
Ah, bir işi beceremeyen çocuk.
La ne oluyor ya?
Zeki diyorum sana gel gezelim sen.
Gezemiyorum, zombiler beni yakalıyor. Evet arkadaşlar, zombilerden kurtulmanın yolunu göstereceğim. Hadi neyse kurtulduk. Neredesin?
Ben bizim mağaranın oradayım. Hatta oraya geçtim. Geçtim mi? Bakayım. Yok ya. Oraya gitmemişim bile. Of, pirana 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 geber.
Ya ışınlanma olsaydı arkadaşlar ya, bu kadar sıkılmazdınız.
Işınlanma vardı o eve.
Ama arkadaşlara.
Ben öbürünü bilmiyorum. Belki de var mıdır? Yoktur ya. Hiç sanmıyorum. Ben geçtim o şimdi mağaranın oraya galiba. Bakayım.
Ben demineylerden kurtulmaya çalışıyorum.
Ben mağaranın oraya geçtim. Uçan bir şey var diye gösteriyor haritada ama.
Ben.
Ya hayır, hayır.
Oha. La. Demineyler peşimde ya.
Sen neredesin?
Ben kaçıyorum.
Sen yoksun haritada.
Varım.
Harbiden yoksun. Ha, gördüm. Nereden uçuyorsun Ayberk?
Zombi üstümden atladı. Ya Deminey.
Beni taklit etme.
Suyun içinden gidiyorum.
Yardım et. Please. La dedi. Dedi soğuk çay iç. <laughs> Esprim.
Bak. Ya burası hep şey su. Ana ölüyorum, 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 ölüyorum. Ölmeyeceğim. Hayır ölmeyeceğim. Ben ölmem. Ben ölümsüzüm. Aslında ölümsüz değilim ama. Aa, life
Ya neredesin ya? Benim peşimi bırakmıyorlar, yardım et.
çıkamıyor. Oha!
<laughs> Ben de bombayla alayım mı onlara?
Yok, benim canımı öldürme. Benim canımı öldürme. Ya ölüyorum, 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 ölüyorum. Aha yarım kalp. Aa, bir de slime geldi mi tamam o oldu. Oh! Yarasa da gelsin. Aha ölüyorum.
Ben öldürürüm. Abime sataşma.
Allah seni.
Bu pirana bile var ya.
Neredeydi şimdi orası? Ben bir de oraya kadar gideceğim mi?
Bak ben de 2 saat uğraştım.
Neyse arkadaşlar, o zaman birimiz ölene kadar bunu devam ettirelim. Sonradan bitireceğiz. Ama ben gebereceğim.
O ölen kesin ben olacağım bak.
Hadi bak sabah oluyor zaten.
Abi sen gelme, eve gidelim bence. Üstüne kaç tane falanslar var?
Ya bırak fellemi mellemi.
Ben mana kristal yaptım.
Yaptın mı? Ha.
Lan ne vuruyor bana?
Kaç tane de yapılıyor?
5 tane lan.
Bende 6 tane vardı. Ben ne işime yarayacak ki?
Aa, şu yandaki yıldızını arttı.
Biliyorum. Ne işime yarayacak ama?
Işınlanmalı falan filan.
Işınlanıyor muyum ben?
Abi ben eve ışınlanmak istiyorum.
Ya yok, hadi gezelim. Gidelim.
3 tane jungle bat var. Beni sıkıştırdılar bunlar.
Gel lan buraya.
4 tane. Arkadaşlar işte ben bunu nefret ediyorum.
Ben okla gidiyorum onlara. Vak. Vak vak.
Hala şu jungle ormanından çıkamadık.
Hı hı. Çok canım sıkıldı şu betlerden.
Sen ileri git, ileri ileri. Ya.
La!
Sakın. Ölme.
Ölüyorum.
Ölme.
Beni okşarsalar ölürüm.
Tam öldün bak. 3, 2, 1.
Ölmedim ki.
Ölmedi. Senin üstünde hiç yok mu can şeyi? Ya suyun içinde gidiyorum ya.
Yok.
Öldün. Öldün.
Kendimi patlattım.
Ah Zeki. Ben senin oradayım ha. Patlattığın yeri. Şimdi geldim.
Ya ama da.
Neyi? Vay Silver Join.
Ya ama ya.
Hiçbir şeyin yokmuş ki zaten.
Kaç yarasalarla uğraştım. Bayağı vardı.
Hiç yoktu. Bir gold join bile yoktu.
O zaman şanslısın.
Ne yaptın ha buraya?
Ben patlattım da. Seni de patlatacağım az sonra.
Evet arkadaşlar, o zaman bir bölümün daha sonuna gelmiş olalım. Dur sana lan sen de. Şşş.
Ben duramam.
Ya aldım her şeyini aldım. Ben çıktım. Hadi. Bir bölümün daha sonuna gelmiş olalım arkadaşlar. Başka bir bölümü görüşmek üzere.
Bay bay.
Ya dur da. Evet. Başka bir bölüme görüşmek üzere.
Bye.
Takipte kalın. Bay bay.